Hiç düşündünüz mü, tek bir sorunun bir kariyerin yörüngesini nasıl tamamen değiştirebileceğini? Görünüşte basit olan kelimelerin spor dünyasında nasıl şok dalgaları yaratabileceğini? Ben bunu bizzat yaşadım ve bugün sizlerle kimsenin unutmayacağı o kadersel anın arkasındaki hikayeyi paylaşmak istiyorum. O gece stüdyodaki ışıkların sıcaklığını hala hissedebiliyorum. Klima, spot ışıkların sıcaklığıyla baş edemiyordu ve mikrofonumu yakama takarken ellerim hafifçe terliyordu. Benim adım Arda Güler ve henüz 19 yaşında Real Madrid'in yeni mücevheri, Türk Messi'si olarak anılmanın ağırlığını omuzlarımda taşıyordum. İspanyol gazeteleri bana Ankara'nın sihirbazı, El Mago de Ankara diyordu. Güzel bir unvan ama sahaya her adım attığımda tonlarca ağırlık taşıyordu. "Aradan sonra yayına dönmemize 30 saniye," diye bağırdı program yönetmeni. Masanın diğer tarafında, Türkiye'nin en saygın ve korkulan gazetecilerinden biri olan Cüneyt Özdemir, gizemli bir gülümsemeyle bazı notları karıştırıyordu. Bu, İspanyol kulübüne transfer olduktan sonraki ilk önemli röportajımdı ve basın danışmanım bunun, İspanya'ya adaptasyonum ve sezon için beklentilerim üzerine odaklanan hafif bir sohbet olacağını garanti etmişti. "Arda, rahat mısın? Su ister misin?" diye sordu Cüneyt. Daha sonra anlayacağım üzere bir fırtınanın sadece başlangıcı olan bir nezaketle. "İyiyim, teşekkürler," diye cevap verdim, gerginliğimi gizlemeye çalışarak. O anda babamı düşündüğümü hatırlıyorum. Her zaman derdi ki, "Oğlum, biriyle konuşurken unutma ki sözlerin köprüler ya da duvarlar inşa edebilir. Onları bilgelikle seç." Kameralar kırmızı ışıkla yanıp sönmeye başladı ve Cüneyt'in yüz ifadesi aniden değişti. Nazik gülümsemesi, neredeyse sorguya çeker gibi keskin bir bakışa dönüştü. Röportaj tahmin edilebilir sorularla yeniden başladı. Çocukluğumdan beri hayran olduğum oyuncularla çalışmanın nasıl olduğu, Carlo Ancelotti'nin potansiyelimi geliştirmeme nasıl yardımcı olduğu, futbolun yaşayan efsaneleriyle soyunma odasını paylaşmanın nasıl bir duygu olduğu. Bir rüyayı yaşayan birinin tipik heyecanıyla yanıt veriyordum. Ancak annem ve babamın küçüklüğümden beri bana öğrettiği alçak gönüllülüğü koruyordum. Masanın altında, parmaklarım bacağımın üzerinde huzursuzca tempo tutuyordu. Çocukluğumdan beri sahip olduğum ve her zaman endişemi ele veren sinirli bir tik. Stüdyo odası giderek küçülüyor gibiydi. Kuliste birinin içtiği Türk kahvesinin kokusu, elektronik ekipmanların kokusuyla karışıyordu. Üretim ekibinin mırıltılarını duyabiliyordum ve o gece hayatlarını durdurarak Ankara'daki küçük bir kulüpten devasa Real Madrid'e transfer olan çocuğun röportajını izleyen milyonlarca Türk'ün bakışlarının ağırlığını hissedebiliyordum. Peki, İspanya'da oynamayı seçerek ve Türk futbolunu geliştirmek için kalmak yerine ülkene ihanet ettiğini söyleyenlere nasıl cevap veriyorsun?
Diye Cüneyt aniden sordu. Zaman donmuş gibiydi. Boğazım anında kurudu. Bu soru, üzerinde anlaştığımız senaryoda yoktu. Basın danışmanımla prova ettiğim hiçbir senaryoda yoktu. Bu bir tuzaktı ve ben bunu biliyordum. Hiç binlerce bakışın aynı anda ruhunuzu deldiğini hissettiniz mi? Söyleyeceğiniz her kelimenin kurtuluşunuz ya da yıkımınız olabileceğini. O anda, 19 yaşında bir genç olarak, tüm Türk ulusunun önünde köşeye sıkıştırılmıştım. Soru, Türkiye'de son derece hassas bir noktaya dokunuyordu. Yeteneklerin Avrupa liglerinde göç etmesi, birçokları tarafından ulusal bir ihanet olarak görülüyordu. Türk futbolu en iyi oyuncularına gelişmek için ihtiyaç duyarken, gemiyi terk etmek nasıl olurdu? Durumu daha da karmaşık hale getiren şey, yakın zamanda milli takım hazırlık maçı için bir daveti, İspanyol kulübüne daha iyi adapte olmam gerektiğini belirterek reddetmemdi. Bu karar İstanbul'da öfkeli manşetlere neden olmuştu. Aklımda ilk antrenörümün söylediği sözler yankılanıyordu. Arda, oyun zorlaştığında basitleştir. Temellere dön. Suçlamalarla dolu o sorunun ağırlığını hissederek derin bir nefes aldım. İki seçeneğim vardı. Kendimi enerjik bir şekilde savunmak ve kibirli görünme riskini almak ya da geri çekilmek ve suçlu görünmek. Cüneyt, soruyu anlıyorum diye başladım. Düşüncelerimi organize etmek için birkaç saniye kazanmaya çalışarak. Biliyor musun, ben çocukken, odamın duvarları Avrupa'ya gidip ülkemize şeref getiren Türk futbolcuların posterleriyle doluydu. Nihat Kahveci, Emre Belözoğlu, Hakan Çalhanoğlu. Hepsi daha rekabetçi liglerde futbolcu olarak gelişirken Türkiye'yi gururla temsil ettiler. Doğrudan kameraya bakarak durakladım. Sadece Cüneyt'e değil, izleyen her Türk'e konuşmak istiyordum. Türkiye'den ülkemi sevmediğim için ayrılmadım. Bir gün bugünkünden çok daha iyi bir oyuncu olarak geri dönmek istediğim için ayrıldım. Türkiye'yi dünya kupalarında, Avrupa şampiyonalarında temsil etmek istiyorum ve dünya çapında adım anıldığında insanların hemen Türk bayrağını düşünmelerini istiyorum. Türk futboluna yardım etme sorumluluğundan kaçmıyorum. Ona daha fazla yardım edebilmek için gerekli araçları arıyorum. Stüdyo tamamen sessizliğe büründü. Teknik ekip bile nefes almayı durdurmuş gibiydi. Cüneyt, sözlerimde herhangi bir sahtelik işareti ararcasına gözlerini bana sabitlemişti. Hazırlık maçına gelince diye devam ettim. Bu hassas konuyu ele almam gerektiğini bilerek şimdiye kadar verdiğim en zor karardı. Bunu düşünerek uykusuz geceler geçirdim. Ama Real Madrid'deki antrenörüm, adaptasyonumun bu özel anında kulüpte antrenman yapmaya devam etmemin kariyerim için daha faydalı olacağını tavsiye etti. Bu Türkiye'ye karşı bir karar değildi. Gelecekte ona daha iyi hizmet edebilmem için bir karardı.
O anda söylemediğim, kendime sakladığım şey, İspanyol kulübünün baskısının çok büyük olduğuydu. Bana milyonlar yatırmışlardı ve önemsiz bir hazırlık maçında risk almamı istemediklerini açıkça belirtmişlerdi. Bunu açıklasaydım, takımda kendimi sağlamlaştırmadan önce Madrid'de sorunlar yaratabilirdim. Bu, mükemmel bir çözümü olmayan bir ikilemdi ve tam olarak Cüneyt'in keşfetmek istediği buydu. Stüdyonun arkasında, basın danışmanımın onay verdiğini gösteren küçük bir jest yaptığını gördüm. Belki de bu çalkantılı sularda iyi yüzmüştüm. Ama Cüneyt henüz bitirmemişti. "Güzel sözler, Arda. Ama bazı eleştirmenler, senin sadece para için ülkesini terk eden genç bir yetenek vakası olduğunu söylüyor. Real Madrid ile sözleşmen kaç milyon euro?" Bir öfke darbesi hissettim. Hayatımın kararını finansal bir meseleye indirgemek adil değildi. O anda beni antrenmanlara götürmek için sabah 5'te kalkan anne babamın fedakarlığını, annemin benim futbol ekipmanlarımı ödemek için yeni kıyafetler almaktan vazgeçtiği zamanları, babamın hayalimi gerçekleştirmem için iki işte çalıştığını hatırladım. "Cüneyt, sana duyduğum saygıdan dolayı tamamen dürüst olmak zorundayım," diye cevap verdim, kalbimin daha hızlı attığını hissederek. "Evet, sözleşme iyi. Bunu inkar etmeyeceğim ya da sahte bir alçak gönüllülük yapmayacağım. Ama imzaladığımda ilk yaptığım şey neydi biliyor musun? En iyi kramponlara, en iyi beslenmeye, en iyi antrenörlere sahip olabilmem için yıllarca çok küçük bir dairede yaşayan anne ve babama bir ev aldım. Sesim hafifçe titredi ve planladığımdan daha fazlasını açıkladığımı fark ettim. Ama artık umurumda değildi. Babam, ekstra antrenmanlarımı ödeyebilmek için yıllarca gece güvenlik görevlisi olarak çalıştı. Annem, aile gelirini tamamlamak için futbol formalarını dikiyordu. Yani evet, para önemli. Benim için değil, benim için yaptıkları her şeyin karşılığını vermek için. Ve bu parayla yaptığım ikinci şey, başka çocukların da anne babaları benimkiler kadar fedakarlık yapmak zorunda kalmadan hayal kurabilmeleri için Ankara'da başladığım futbol akademisine bağış yaptım. Takip eden sessizlik kulakları sağır ediciydi. Cüneyt'in bakışlarında bir şeyin değiştiğini gördüm. Belki saygı, belki de bu kadar açık sözlü cevap vermeme şaşırmıştı. Kameralar yüzümdeki her mikro ifadeyi yakalıyordu ve cevabımın milyonlarca kişiye canlı olarak iletildiğini biliyordum. "Peki ya Türk Messi'si olarak anılmanın baskısı? Bu karşılaştırmaların gerçekten harekete geçmeden önce kariyerini mahvedeceğinden korkmuyor musun?" diye sordu, konuyu hafifçe değiştirerek. Bu, kendime defalarca sorduğum bir soruydu. Madrid'deki dairemde yatağımda uzanmış, tavana bakarak, aşırı beklentilerin ağırlığına yenik düşen bir başka genç yetenek olup olmayacağımı düşünüyordum. "Dürüstçe mi? Bazen beni korkutuyor," diye itiraf ettim. Messi benzersizdir. Dediğimiz gibi futbolun uzaylısıdır. Onunla karşılaştırılmak hem bir onur hem de bir yüktür. Ama dedemden karşılaştırmaların kaçınılmaz olduğunu öğrendim. Önemli olan onların kim olduğunuzu tanımlamasına izin vermemektir.
Bir pazar öğleden sonra Boğaz'ın kıyısında otururken dedemin sözlerini hatırlayarak derin bir nefes aldım. Dedem bana bir keresinde şehrimizdeki efsanevi bir zanaatkar olan babasıyla sürekli karşılaştırılan yaşlı bir marangozdan bahsetmişti. İnsanlar, "O asla babası kadar iyi olamayacak" diyordu. O adam ne yaptı biliyor musun? Mobilya yapmayı bıraktı ve müzik aletleri oymaya başladı. Bölgenin en iyi lütiyesi oldu. Babasının bir kopyası olmaya çalışmadı. Kendi yolunu buldu. O yüzden hayır, ben Türk Messi olmak istemiyorum. Kendi tarzımla, kendi başarılarımla, kendi hatalarımla Arda Güler olmak istiyorum. İstiyorum ki bir gün genç bir yetenek ortaya çıktığında, o, bir sonraki Arda Güler olabilir desinler. Bu, benim için başka milliyetlerden oyuncularla yapılan herhangi bir karşılaştırmadan çok daha anlamlı olurdu. O anda, röportajın beklediğimden çok farklı bir şeye dönüştüğünü fark ettim. Artık zor sorularla beni köşeye sıkıştırmaya çalışan bir gazeteci değildi. Kimlik, fedakarlık ve beklentilerin ağırlığı üzerine samimi bir konuşmaydı. Röportajın geri kalanı daha doğal bir şekilde aktı. Ancak Cüneyt beni fiziksel formum, İspanyolcaya adaptasyonum ve Real Madrid'deki daha deneyimli oyuncularla ilişkim hakkında diğer zorlu sorulardan esirgemedi. Ancak ülkeme ihanet etmek hakkındaki o ilk soru gerçek bir testti ve görebildiğim kadarıyla ben bu testi geçmiştim. Kameralar nihayet kapandığında stüdyodaki gerginlik birden azaldı. Teknisyenler kulaklıklarını çıkarmaya başlamış, yönetmen ekrana bakmak yerine notlarına dalmıştı. Herkes kendi işine dönerken ben derin bir nefes aldım. Vücudumun son bir saattir farkında olmadığım gerginliğini ancak o an hissettim. Omuzlarım ağrıyor, boğazım kuruluğundan yanıyordu. Makyajcı yanıma yaklaşıp alnımdaki teri silmek için uzandığında, Cüneyt Özdemir'in masanın etrafından dolaşıp bana doğru geldiğini fark ettim. Yüz ifadesi röportaj sırasındaki sert, delici bakışlarından tamamen farklıydı. Daha yumuşak, neredeyse takdir eder gibiydi. "Biraz konuşabilir miyiz?" diye sordu. Sesi röportaj sırasındaki otoriter tondan çok daha alçak ve samimiydi. Etrafımızda herkes kendi dünyasındaydı. Ekipmanlar toplanıyor, ışıklar söndürülüyor, insanlar bir sonraki görevleri hakkında konuşuyordu. Bir anda, gürültülü stüdyonun ortasında garip bir şekilde yalnız kalmıştık. "Tabii," dedim. Kalbimdeki tedirginlik henüz tamamen geçmemişti. Bu adam az önce beni milyonlarca insanın önünde köşeye sıkıştırmaya çalışmıştı ve şimdi ne istiyordu? Cüneyt, sandalyesini benimkine yaklaştırdı. Göz göze geldik. Onun gözleri odada yanıp sönen ekran ışıklarının altında yorgun ama keskin görünüyordu. Yaşına rağmen bakışlarındaki o meraklı parıltı bir gazetecinin ruhunun özüydü. "O soruyu neden sorduğumu biliyorsun, değil mi?"
Diye fısıldarcasına sordu. Çevremizdeki gürültünün içinde sadece benim duyabileceğim bir tonda. Sesimdeki burukluğu gizlemeye çalışmadım. "İzlenme oranlarını artırmak için mi?" dedim. Gülümsemem yarı gerçek, yarı savunmaydı. Beklemediğim bir şey oldu. Cüneyt sessizce ve içtenlikle güldü. Omuzları hafifçe sarsıldı. Gözlerinin kenarındaki çizgiler derinleşti. Gerçekten eğleniyordu. "30 yıldır bu işteyim, Arda," dedi. Sesi daha yumuşayarak. "Eğer tek istediğim yüksek reyting olsaydı, sana Real Madrid'deki parti hayatını, İspanyol kızlarını ya da takım arkadaşlarınla yaşadığın anlaşmazlıkları sorardım." Parmağıyla masaya hafifçe vurdu, düşüncelerini toplarken. Gözlerinde daha derin bir şey vardı. Belki de nostalji, belki pişmanlık. "Hayır. O soruyu sordum çünkü." Duraksadı. Sanki doğru kelimeleri arıyormuş gibi. "Çünkü Türkiye'nin gençleri için gerçek bir örnek olup olmadığını görmek istedim. Söylediğin şeylere gerçekten inanıyor musun? Yoksa sadece basın danışmanları tarafından eğitilmiş bir robot musun diye merak ettim." Ellerini birleştirdi ve bana doğru hafifçe eğildi. "Bir ülkenin futbolu, o ülkenin hikayesidir, Arda. Ve hikayeler için gerçek kahramanlara ihtiyacımız var. Sadece pazarlama ürünlerine değil." O anda Cüneyt'in karşısında oturan çocuğun, basın toplantıları için hazırlanmış bir futbolcudan çok daha fazlası olduğunu anladım. O beni sadece bir spor figürü olarak değil, bir insan olarak, potansiyel bir sembol olarak görüyordu. "Ülkemi seviyorum," dedim. Sesim alçak ama kararlıydı. Yapmacık bir vatanseverlik gösterisi değildi bu. Kalbimden gelen bir itiraftı. Ve bazen, bazen korkuyorum. Ya onları hayal kırıklığına uğratırsam? Ya beklentileri karşılayamazsam? Cüneyt'in gözlerinde bir anlayış parıltısı belirdi. "İşte bu yüzden özelsin, genç adam. Çünkü korkuyu tanıyorsun ama yine de ilerliyorsun." Ayağa kalktı ve ben de kalktım. El sıkışmak için elimi uzattım. Resmi bir vedalaşma bekliyordum. Ancak Cüneyt beni tamamen şaşırttı. Eğildi ve beni sıkıca kucakladı. Baba kucaklaması gibiydi. Güven veren ve sıcak. Kulağıma eğildi ve usulca, "Baban seninle gurur duyuyor olmalı," diye fısıldadı. Bu sözler göğsümde yayılan bir sıcaklığa neden oldu. Babamın bugün burada olamaması, bu anı görememesi beni üzüyordu. Ama birkaç saat içinde ona telefon açacak, her kelimeyi anlatacaktım. Cüneyt geri çekildi ve omuzlarımı sıktı. Yaşlı gözleri benimkilerle buluşurken. Hiçbir şey söylemedi ama söylemesine gerek yoktu. Bir anlayış köprüsü kurulmuştu aramızda. Sonra, bir an için, gözlerinde yaşlı bir adamın bilgeliği değil, hala dünyanın adil ve güzel olabileceğine inanan bir çocuğun umudu belirdi. "Genç Arda, yolun açık olsun," dedi. Sonra döndü ve program yönetmeniyle konuşmak üzere stüdyonun diğer tarafına doğru yürüdü. Orada, parlayan ekranların altında, sönmeye başlayan ışıkların gölgesinde durdum.
Beni eleştirmek, köşeye sıkıştırmak, belki de küçük düşürmek için hazırlanmış bir röportaj, hayatımın en anlamlı anlarından birine dönüşmüştü. Bir gazeteci ve bir futbolcu olarak karşılaşmış ama iki insan olarak vedalaşmıştık. Ve hiçbirimiz, o akşam stüdyoda yaşanan bu samimi anın, sadece birkaç saat içinde tüm ülkeyi, ardından tüm futbol dünyasını etkileyecek bir olaya dönüşeceğini bilmiyorduk. Çünkü hakikat, özellikle beklenmedik yerlerden geldiğinde, insanların kalbine ulaşır ve orada kalır. O anda hiçbirimizin bilmediği şey, o tartışmalı soru ve beklenmedik cevabımın sosyal medyada viral olacağıydı. Saatler içinde, röportajın bölümleri tüm dünyada paylaşılıyordu. Avrupa'da oynayan Türk futbolcular sözlerime destek verdiler. Real Madrid taraftarları Türk bayrağı ve kulüp armasıyla bir montaj yaptılar. Ve en önemlisi, Türkiye'deki genç oyuncular, hain olarak etiketlenmekten korkmadan büyük liglerde oynama hayallerini açıkça konuşmaya başladılar. Röportajdan 3 gün sonra, Türk milli takımının teknik direktöründen bir telefon aldım. "Arda, seni önümüzdeki eleme maçları için çağırıyoruz," dedi. "Ve 10 numaralı formayı giymeni istiyoruz." O arama basit bir çağrıdan çok daha fazlasını temsil ediyordu. Ülkem ve uluslararası kariyerim arasında seçim yapmak zorunda kalmadan, dünyada Türk futbolunun elçisi olabileceğimin bir tanınmasıydı. Bir sonraki hafta, Real Madrid için sahaya çıktığımda farklı bir şey fark ettim. Tribünlerde, İspanyol bayrakları arasında onlarca Türk bayrağı vardı. Beni köklerini terk etmiş biri olarak görmek yerine, vatandaşlarım artık beni dünyanın en büyük kulübündeki temsilcileri olarak görüyorlardı. Aylar sonra, bir Şampiyonlar Ligi maçında Real Madrid için ilk önemli golümü attım. Kutlamada sahanın kenarına koştum. Bir taraftarın uzattığı Türk bayrağını aldım ve fotoğrafçılar anı kaydederken gururla kaldırdım. O görüntü sembolik olacaktı. Kökenlerini inkar etmeden dünya futbolunda yerini kazanan genç bir Türk. Bazen Madrid'deki dairemde yalnız olduğumda o röportajı tekrar izliyorum ve merak ediyorum. Ya farklı cevap verseydim? Ya Cüneyt'in kışkırtmasına öfkeyle tepki verseydim? Ya politik olarak doğru ama anlamdan yoksun bir cevap verseydim? Her şeyi değiştiren tek bir soruydu. Beni mahvetmek yerine, birçoklarının beklediği gibi bana gerçekte kim olduğumu gösterme fırsatı veren bir soru. Bir hafta önce milli takım maçı için Türkiye'ye döndüm. Havaalanında 10 yaşlarında bir çocuk imza için çekinerek yaklaştı. Ben formasını imzalarken, "Bir gün senin gibi olmak istiyorum. Real Madrid'de oynamak ama her zaman Türk olduğumu hatırlamak," dedi. Gülümsedim ve adını sordum. "Cüneyt," diye cevap verdi çocuk. Hayat gerçekten ironilerle dolu. Tartışma yaratmak için sorulan bir soru, ülkemle ilişkimin katalizörü haline geldi.
Ve şimdi, beni köşeye sıkıştırmaya çalışan gazetecinin adını taşıyan gençler, izimden gitmeyi hayal ediyorlar. O stüdyoya, sıcak ışıklar ve hızla çarpan kalbimle geri dönebilseydim, cevabımdan tek bir kelimeyi bile değiştirmezdim. Çünkü gerçek şu ki, zor sorular her zaman bizi yıkmak için sorulmaz. Bazen, gerçekte kim olduğumuzu gösterme şansını bize vermek için ortaya çıkarlar. Ya sen? Seni köşeye sıkıştırmak isteyen ama sonunda bir büyüme fırsatına dönüşen bir soruyla hiç karşılaştın mı? Bunu düşün. Bazen, bir saldırı gibi görünen şey, yeni ve güzel bir hikayenin başlangıcı olabilir.